Merhabalar dostlar, 31 Temmuz 2025. Arkadaşlar TikTok'taki iki arkadaşımız profil kısmından abone olarak aşağıdaki resimde gördüğünüz gibi haftada bir hissenin teknik değerlendirme isteme hakkına sahip oldular. Bunlar Selman arkadaşımız ve Poyrazoğlu arkadaşımız. Bunun dışında YouTube'daki arkadaşlarımız da aşağıda katıl butonundan üye olduktan sonra haftalık 2, 4, 6 hisse paketinin herhangi birini aldığında arkadaşlar buradan da hisselerinizi değerlendirebilirim. Onu da söyleyelim diyelim. Ve şimdi bakın arkadaşlar, Çelebi'yi uzun zamandır ben de böyle göz ucuyla takip ediyorum. Nedir ne değildir diye. Şimdi hissede arkadaşlar biliyorsunuz ki Hindistan-Pakistan savaşından dolayı aşağı doğru hızlı bir iniş söz konusu oldu. Ondan sonra bir toparlanma çabası ama bunun esas toparlanma çabası arkadaşlar büyük ihtimalle olumlu bir haber gelirse, yani neyden olumlu bir haber gelirse Hindistan mahkemelerinden arkadaşlar şu kanalı büyük ihtimalle aşağı yönlü hemen şöyle Ctrl C Ctrl V diyelim. Eğer değişmezse logaritmik olduğu için değişti mi? Hayır. Hemen şöyle. Arkadaşlar bakın şu kanalı şöyle biraz daha düzelteyim. Evet. Kanalımız bu arkadaşlar. Bakın kanal bu şekilde kabaca. Bakın bu kanalı bir defa kırmış. Buradan şimdi hacimle toplamaya başlamış. Sadece olumlu bir habere bekliyor arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ben. Yani burada ola ki hani benzine bir tane böyle kibrit çöpü atıp da tutuşmasını bekleyecek bir haber lazım gibi gözüküyor şu kanalı kırdıktan sonra. Şimdi burada arkadaşlar aşağıda destek noktalarımızı da söyleyelim onu da. Köprüden önceki son çıkış 1434 lira. Bakın 1434'ün altına kırdığı zaman bizim için sıkıntı. Orayı da özellikle söyleyelim. Burada aşağıda 1175 desteğine kadar ve en sağlam destek olan da 723 desteğine kadar gevşeme ihtimali olabilir. Bu aklımızın köşesinde bulunsun ama dediğim gibi göz ucuyla ben de takip ediyorum arkadaşlar. Olası sadece birkaç hareket görürsem ki en azından şuradaki bakın 1760 tepesi veya 1907 tepesini geçerse buradan belki arkadaşlar girme ihtimalim olabilir. Ama dediğim gibi hani riskleri de var mı? Var. Ve genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Hoşuma giden bir hisse ama dediğim gibi şu anda sadece göz ucuyla takip ediyorum. İkinci bir hisse Loras Holding arkadaşlar. Loras Holding'e bakalım. Şimdi arkadaşımız da bunu istemiş. Kim? Poyrazoğlu arkadaşımız. Bakın arkadaşlar. Burada bir bayrak flama formasyona gider gibi olmuş ama tabii becerememiş gibi gözüküyor. Şu bölgede ciddi bir hacim oluşumu var. Hani ben bu hisseye buradan giremeyeyim açıkçası arkadaşlar. Bu hisseye buradan girmek benim için biraz hani ne diyelim yürek ister diyelim en basit <laughs> tabiriyle. Bakın 5 lira 88 kuruşun üzerine atarsa gayet de güzel olabilir ama aşağıdaki destek, iki tane destek noktamız var. Biri 5 lira 03 kuruş, burası ince siyah Bollinger Bandı 20 günlük hareket ortalamanın orta noktası. Diğeri de aşağıda arkadaşlar bakın fiyat desteği olan 4 lira 56 kuruş. Şimdi ben bu tür hisseleri çok sevmiyorum. Bakın yükselmez demem, düşer de demem ama çok sevdiğim bir hisseler değil. Şimdi aşağıda arkadaşlar hacmi yükselmesi bizim için kısmen olumlu olabilecek bir durum ama yani dikkatli olmakta fayda var. Çünkü yükseliş trendini bozmuş arkadaşlar. Şu anda kendisi yön arayışı içerisinde gözüküyor.
RSI'ye baktığımız zaman dipte arkadaşlar bir toparlama belirtisi ama burada bir durgunluk söz konusu, onu da söyleyelim. Peki diğer indikatörlere baktığımız zaman stok RSI bir düzeltme çabası ağır basacak gibi gözüküyor. MACD indikatörü hemen bakalım. Arkadaşlar pozitif bölgeye yeni yeni çıkmaya başlamış gibi gözüküyor MACD indikatörü. Ama hani dikkatli olmakta fayda var. Kırmızı sinyal daha böyle sağlam bir şekilde negatif bölgede, onu söyleyeyim, yön yukarıda olsa bile. ADX'de de arkadaşlar yukarı momentum çok da kuvvetli değil. Onu da söylemekte fayda var. Hani çok da hoşuma gidecek bir hisse şu aşamada değil. Diyorum ki düşer de demem, yükselir de demem arkadaşlar ama benim risk alabileceğim bir hisse kendi adıma konuşuyorum kesinlikle değil. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Siz de üye olursanız arkadaşlar teknik olarak değerlendirme şansımı olabilir. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.